Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün şey çıkarttık. Güzel karakter. Gerçekten valla. Karakter geldiğinden beri kaç tane of destansı. Kaç kere oyun oynadım ya. Karakter gelmese oyuna girmiyorum ya. Destansı çok güzel. Karakter bir vuruyor. A- Ankara'ya uçuyor adam bak. Geberiyor hemen. Ya. Aldık. Şuna bak, on kazanma serisi. Arkadaşlar bu arada bende bir şey var da göstereyim mi? Karakterler öyle işte yirmi beş tane.
Here to save you.
Bana bu geldi.
Again. Another day, another demon. Whatever.
Bunların hepsi beleş. Bir de search geldi bu ara. Search oldu. Yine destansı verdi bu arada. Star Radius. Çok güzel şeyler çıkıyor hep. Shelly'nin bütün her şeyini tamamladım ya. Resmen. Şu star hediyesini. Hediyeleri. Bu. Bu. Adamlar karakter seçmeyi bilmiyor. Bu arada birazcık kasıyor, kusura bakmayın. İnternetim de tam yanındayım. Ben olmasam şu an battı yani bizim takım. Sır tutuyor. Mükemmel. Mükemmel. Ben bilmiyorum. Başka kim var? Of.
Ver ver. He, vermiş. İnşallah şey neydi onun adı ya? Yani bir şey vardı da oyunun sesini şey yapınca olmuyordu ya video. İnşallah o gelmez. Unuttum.
Here to save you. Again.
Kırmızı en sevdiğim renk. Kezzap. Hatta işler. Heh. Burada böyle hesap. Şuraya kodu veriyorum. Dur. Şunu isterseniz istek atabilirsiniz. Durun hatta şöyle. Nerede o? Yok, bu değil. Arkadaşımın hesabı bu da. Ona gireyim. Onun hesabı benden iyi. Ay, birazcık hastayım. Kusura bakmayın. Sizin için şey yapıyorum. Video çekiyorum. Adam kaç gündür oyuna girmiyor be. Neyse kutusunu al. Hadi dur. Oha! İçi de parladı. Uy! Uf. Bütün her şeyini alacağım. Oo, Lazer'in sevgilisini aç. Gerçi öyle demeyelim. Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Dur. Ya hadi ya. Çok kasıyor.
Bak. Böyle çektik mi orada bir çorap var. Kimin çorabı? Colette. Çünkü Colette Spike'a aşık. Hava çok sıcak ya. Bakın. Karakterler böyle. otuz yedi nar oldu la. Draco'yla. Arkadaşlar ben bunun hesabına girdim. on tane şeyi açarken Cordelius çıkarttım. Ben çıkarttım. otuz yedi nar olmuş la. Baya böyle güzel.
Fly free, my demonic pretties.
Oha.
I am a creature of the night. Your soul is mine.
Gala Mortis.
Whatever.
Ha ağla. İzik. Bir de bunu önceden benim o şey yokken bunu almıştı. Deli. Almış. Gidip. Bir de bana hava atıyordu. Şimdi ben onu açacağım. Tabii beraber oynarsak. Oha. Leon'un kupaya bak. Sinir ediyorum. <laughs> Sinir ediyorum. Neyse boşver. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay. Bir dakika pardon. Bay.